Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler Sen Çal Kapımı dizisinin en çok sorulan sorularından birine cevap bulacaksınız. Bildiğiniz üzere dizide Eda karakterinin bir babaannesi var. Gelecek bölümlerde ise babaanne ortaya çıkacak. Fakat babaanneni hangi oyuncunun canlandıracağı merak konusuydu. Aldığımız bilgilere göre adı geçen oyunculardan biri de Nebahat Çehre. Geçtiğimiz günlerde sizlere Işıl Yücesoy'un da ismini vermiştik. Fakat şimdi de Nebahat Çehre'nin ismi geçiyor. Bakalım kadroya hangi oyuncu dahil olacak? Arkadaşlar, sizce Işıl Yücesoy mu yoksa Nebahat Çehre mi Eda'nın babaannesi olarak diziye daha çok yakışır? Fikirleriniz bizim için çok önemli. Yorum kısmında bildirirseniz seviniriz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.